Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fellah köftesi yani bulgur köftesi yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemeler: 2 su bardağı köftelik bulgur, 2 su bardağı sıcak su, 1,5 su bardağı un, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, yeteri kadar tuz. Domates sosu için gerekli olan malzemeler: 3 adet domates rendesi, 3 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Üzeri için maydanoz ve sarımsaklı yoğurtla servis yapabiliriz. Öncelikle köftelik bulgurumuzu uygun bir kaba aldım. 2 su bardağı sıcak suyumu ilave ediyorum ve 10 dakika ağzına streç film geçirip dinlendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bulgurumuz dinlendi. 10 dakika. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra unumu, yumurtamı, baharatlarımı, salçamı ilave ediyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Köfte büyüklüğünde böyle kopardım parçaları, yuvarladım. Ortasına serçe parmağımı batırarak şekil veriyorum. Bütün harcım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim. Köftelerimin hepsini yuvarladım. Hazır. Suyum kaynadı. Şimdi köftelerimi pişirmek için suyumun içine atıyorum. Köftelerim burada 15-20 dakika kaynayacak. Ben bu arada domates sosumu yapmaya başlıyorum. Sıvı yağımı tavaya alıyorum. Rendelenmiş domateslerimi alıyorum ve kaynayana kadar pişiriyorum. Domateslerim kaynadı. Köftelerim de pişiyor. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Ve de sarımsağımı ilave ediyorum. Biraz daha kaynadıktan sonra ikisini de ocaktan alacağım. Köftelerim pişti. Servis tabağına aldım. Domates sosum da aynı şekilde pişti. Köftelerimin üzerine döküyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Maydanozumu ilave ediyorum. Ve de sarımsaklı yoğurdumu dökerek servis yapıyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler.